Dünyada üç D denilince neredeyse akla ilk gelen Avatar, Lord of the Rings, Matrix, Terminator, Harry Potter, Game of Thrones, Walking Dead, Stranger Things gibi sinema ve televizyon sektörlerinin başyapıtlarını G T A, Call of Duty, Assassin's Creed, Elder Scrolls, Fallout, Half-Life, Counter-Strike, Left four Dead gibi hemen herkesin bildiği oyunların arkasındaki yazılım. üç D Studio Max'in tarihinden, başarılarından ve en fazla eleştirildiği yönlerden bahsedeceğiz. Blender belgeselinden farklı olarak iki binden iki bin yirmi bir senesine kadar başka hiçbir programa ihtiyaç duymadan aktif şekilde kullandığım üç D Studio Max'i neden bırakarak iki bin yirmi bir yılında Blender kullanmaya başladığımı da videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. İşte üç D Studio Max'in görkemli tarihi. Hikayemiz Tom Hudson isimli Amerikalı bir yazılımcı ve üç D sanatçısı ile başlamakta. Tom, kariyerine Atari sekiz bit bilgisayar dergisi Analog Computing'de teknik editör ve programcı olarak başlamıştır. Ve üç D Studio Max'in atası diyebileceğimiz Solid State adlı görüntüleyici programı bin dokuz yüz seksen dört yılında Atari sekiz yüz isimli bilgisayarlar için yayınlamıştı. Tom bin dokuz yüz seksen sekiz yılının sonlarında Gary Yost, Jack Bell ve daha sonra onlara katılan Don Silva'dan oluşan küçük bir ekip Antique Software adında bir şirkette Atari için yazdıkları programların başarısından sonra Yost grubu olarak Autodesk'e yakın bir işbirliği içerisindeydiler. Ve yeni projeleri olan ve Tom tarafından T sekiz yüz U D adı verilen modelleme uygulaması projesi üzerinde çalışmaya başlamışlardı. Uygulama, şekillendirme, Louter Editor denilen yüzlere şekil vermeyi sağlayan bir modül ve materyal editörü olan üç modülle başladı. Don Silva'nın ekibe katılması ile bugün hala kullandığımız Keyframe modülünün eklenmesiyle uygulama üç boyutlu bir animasyon uygulamasına evrildi. Autodesk, T sekiz yüz U D'yi Intel tabanlı bilgisayarlarda çalışan ve ulaşılabilir fiyatla piyasaya çıkan ilk üç D yazılım olarak bin dokuz yüz doksan Cadılar Bayramı'nda üç D Studio adı ile M S DOS platformunda üç bin dört yüz doksan beş dolarlık bir fiyat etiketiyle satışa sundu. Burada hemen bir not. Çok uzun bir süre bu fiyat etiketi üç D Studio Max içinde geçerli bir fiyat oldu ta ki kiralama modelini Autodesk piyasaya sunana kadar. bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde Yost grubu üç D Studio Partikül'den Lens Flare'a kadar pek çok yeni işlevsellik kazandıran o dönemde I P A S olarak adlandırdıkları eklentileri satışa sundu.
Aynı zamanda Microsoft tarafından bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanacak olan P C platformunun ilk otuz iki bitlik işletim sistemi olan Windows N T nesne yönelimli programlama yöntemlerini kullanarak daha yüksek performans verecek olan Project Jaguar üzerinde çalışmaya başlamışlardı. bin dokuz yüz doksan üç yılında materyal editörü ve render sistemlerinde önemli güncellemeler yapılmış, resim yani bitmapler için birçok yeni dosya formatını işleme yeteneğine sahip üç D Studio sürüm üçü piyasaya sürdü. Yeni bir eklenti sistemine sahipti ve üç D Studio sürüm üç sonrasında eskiden kullandıkları I P A S terimini plugin yani eklenti olarak kullanmaya başladılar. Project Jaguar'ın Windows işletim sistemi için geliştirme süreci Wavefront'tan Don Brittain'in ekibe katılmasıyla hız kazandı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Autodesk üç D Studio sürüm dördü rig sistemlerinde kullanılan Inverse Kinematic, hızlı ön izleme, C A D dosyaları için D X F desteği gibi birçok yeni özellikle DOS platformu için yayınladı. Bu arada araya girmek istiyorum. Dikkat ettiyseniz üç D Studio'nun arayüzü her ne kadar DOS'ta da olsa bugün kullandığımız üç D Studio Max'in arayüzüne ne kadar çok benziyor, değil mi? Bunu şimdilik aklınızda tutun. Bu konuya videonun ilerisinde tekrar döneceğim. bin dokuz yüz doksan beş yılında Project Jaguar nihayet ete kemiğe bürünecekti. Autodesk o sene düzenlenen SIGGRAPH'ta dört senedir üzerinde çalıştıkları Windows N T üzerinde çalışan üç D Studio'nun yeni sürümü Max'i, yani üç D Studio Max'i tanıttı. üç D Studio Max o dönem için P C platformları için çok büyük bir yenilik olan bugünkü Perspective View veya üç boyutlu görüntü alanı olarak gördüğümüz veya adlandırdığımız gerçek zamanlı modelleri gölgeli ve dokulu olarak, hareketli olarak görünmesini sağlayan bir özelliğe sahipti ve bu herkesi kendine hayran bıraktı. Ayrıca DOS üzerindeki üç D Studio ile saatler alan bazı işlemler üç D Studio Max için de saniyeler içinde yapılabiliyordu. Ayrıca birçok firma üç D Studio Max için eklenti desteğini sunacağını da duyurdular. Bu sürümle birlikte Blizzard Entertainment'ın efsane oyunu Warcraft üç D modelleri ve bölüm videolarında üç D Studio Max üzerinde üç boyutlu olarak hazırlandı. üç D Studio Max'i sinema sektöründe kullanılan ilk film ise Keanu Reeves'in oynadığı Beynimdeki Düşman olarak Türkçeleştirilmiş Johnny Mnemonic oldu. Benim yaşlarımdakiler hatırlayacaktır. Dünyanın belki de ilk viral videosu olarak adlandırabileceğimiz dans eden bebek videosu yine üç D Studio Max ile hazırlanmıştı. Autodesk tarafından müşterilere sunulmak için bir izleme örneği olarak hazırlanan bir demo iken yanlışlıkla ilgisiz birine mail atılması üzerine internete düşmüş ve viral olmuştu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Autodesk üç D Studio Max sürüm iki orijinal adıyla Athena kod adıyla duyuruldu.
Alo. Bluti. Dem ben dem. Aklıma ne geldi biliyor musun? Tu bizim Gadino'ya Athena'ya çıkartalım diyorum. Ne dersin?
Hayır, o Athena değil. Binin üzerinde yeni özellik ve iş akışı iyileştirmesi vardı. Başlıca özellikler arasında seçici ışın izleme, mercek efektleri, temel NURBS modelleme araçları, Max Script ve OpenGL desteği vardı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Autodesk Discrete Logic'i satın aldı. Bugüne kadar üç D Studio Max'in üzerinde geliştirildiği Kinect'in Discrete olarak bilinen bölüm haline gelmesine yol açtı. Autodesk aynı yıl üç D Studio Max sürüm üçü piyasaya sürdü. iki bin yılında Autodesk benim de ilk kullandığım Max sürümü olan üç D Studio Max sürüm dördü piyasaya sürdü. üç D Studio Max, Discrete ürünlerinin küçük harfle adlandırma kurallarıyla uyumlu olması için üç D S Max olarak yeniden adlandırıldı. Electronic Arts üç D Max ve Maya kullanarak The Sims'i yarattı. Bu da gelmiş geçmiş en çok satan P C oyunu olarak biliniyor. üç D Studio Max dört ayrıca yeni özellikler de içeriyordu. Bunlar arasında yeni bir I K sistemi, dörtgen menüler, bağlam menüleri, aktif Shade Render ön izleme, Node, sürükle bırak desteğiyle yeniden tasarlanmış bir değiştirici yığını ve yeni Editable Poly modelleme araç seti, görüntü alanında DirectX desteği, çoklu devam etme opsiyonu vardı. Bunların ne demek olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Türkçe çevirince çok saçma oluyorlar. <laughs> iki bin bir yılında yüzde elli Grey, iki bin bir Akademi Ödülleri töreninde en iyi animasyon kısa film kategorisinde aday gösterildi. Ayrıca Halo bir de aynı yıl satışa çıktı ve satış rekorları kırdı. Bu video oyununun kısmen üç D Max ile oluşturulduğu ve iki bin iki yılında bir milyondan fazla sattığı bilinmektedir. Bundan sonrasında ise aslında her yıl yeni bir sürüm ve yeni özellikler şeklinde devam ediyor. Şimdi gelelim tarihin yazmadığı kısımlara. DOS sürümünden sonra arayüz ile ilgili olarak araya girmiştim hatırlarsanız. Evet, arayüz hep aynı ve bunu iki şekilde yorumlayabiliyoruz. Bugün hala bir Max kullanıcısıysanız adamlar en verimli arayüzü bulmuş ve ondan devam ediyorlar diye düşünebiliriz. Ama bu tam da öyle değil ve belirli sebepleri var. üç D Studio Max arayüzlerinin yakın olması tabii ki bilinçli ve mantıklı bir tercih. Ama geçen yirmi dokuz yıldan bu yana sağa sola serpiştirilmiş birkaç yeni araç dışında neredeyse arayüzün hiç değişmemesi bize farklı bir hikaye de anlatıyor. Autodesk'in diğer amiral gemisi olan Maya bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya çıktı.
Ancak Maya'nın kökleri bin dokuz yüz seksen yılında piyasaya Wavefront tarafından sürülen Advanced Visualizer adlı programa dayanıyor. Ve Wavefront bin dokuz yüz doksan sekizde Maya'yı yayınlayana kadar birçok arayüz ve iş akış değişimlerini yapıyor. Ve bu bin dokuz yüz doksan sekizde o günün standartlarındaki en optimize iş akışı standartlarından birini oluşturmuştur. Oysa ki Max'in arayüzü bin dokuz yüz seksen sekizde tasarlandığı halini koruyor. Autodesk maalesef ki programlarını baştan aşağı yenilemeyi seven bir firma değil. Genel kullanıcı yorumlarında da bu aslında eleştirilen bir özelliği. Ve bu yüzden Max'in iş akışı ve güncellenmeyen arayüzü nedeniyle diğer programlara göre oldukça farklı ve rakip program kullanıcılarına göre saçma ve dağınıktır. Program arayüzü o kadar şahsine münhasır bir haldedir ki iş akışı belirli bir mantıkta değil, sadece neyin nerede olduğunu ezberleyerek kullanılabilmektedir. Tabii ki birçok Max kullanıcısı benim gibi erken dönemde Max'e başladığı için kullandığı süre içerisinde yavaş yavaş gelen güncellemeler ile arayüzü gayet iyi şekilde kullanılabilir olsa da bu aslında kullanıcıları için toksik bir ilişki kurmasına neden oluyor. Toksik ilişki ne alaka demeyin. Senelerce Max kullanmış birisi istese bile Max kullanmayı kolay kolay bırakıp başka bir programa geçemez. Çünkü geçtiğinde programı ve yeni iş akışı komple öğrenmesi gerekir. Bu birçok kullanıcı için çok fazla zaman ve emek demek. Peki ben nasıl oldu da yirmi bir sene kullandığım bu programı bırakıp Blender kullanmaya başladım? Benim bu tercihimde tabii ki belli faktörler rol oynadı. Gelin bunlara bir bakalım. Öncelikle Max çok ağır bir program. Ağır derken bildiğiniz yavaş ve hantal. Aynı zamanda neden, niye hata verdiğini anlamadığınız şekilde hatalar verip kapanabiliyor. Bunun nedeni ise büyük ihtimalle Autodesk'in bunlar zaten bir yere gitmez, gayet de güzel satıyorum kafası ve az önce anlattığım Jaguar projesi, yani Windows N T zamanında geliştirilmiş ana kodların bugün programın ana direğini oluşturması oluyor. Bu nedenle Autodesk Maya'yı Mac, Linux ve Windows için piyasaya sürebilirken Max sadece Windows platformunda var. Çünkü Max'i farklı bir işletim sistemine uyarlamak programın baştan aşağı yeniden yazılması demek. üç D programlarda profesyonel olarak çalışıyorsanız, hele ki T V sinema sektörüne iş yapıyorsanız yüzlerce hatta binlerce props barındıran devasa üç D sahneler oluşturmak zorundasınız. Sistem canavarı olan bu programda çalışma performansınız inanılmaz şekilde düşüyor. Güncelleme yavaşlığı. Autodesk Maya'yı iki bin beşte yüz seksen iki milyon dolara satın aldıktan sonra iki bin sekiz yılında üç D Studio Max'in geliştirme sürecini bilinçli bir şekilde yavaşlatmıştır. Bu şu an sır falan değildir. Autodesk bunun sebebini pişkin pişkin Max ve Maya arasındaki rekabeti azaltmak olarak açıklamıştır.
Her iki yazılım birbirinin ayağına basmasın diye son yıllarda gördüğümüz kadarıyla Maya'ya eklediği bir özelliği yamalayarak bir sene sonra üç D Max'e giydirmektedir. Bu nedenden dolayı birçok yeni özellik aslında olması gerektiği yerde değil, farklı bir tool'un içerisine girebilmektedir. Türkiye'de freelance çalışıyorum diyen birisinin Max'in ya crack versiyonunu ya da öğrenci versiyonunu kullanmak zorunda. Bunun temel sebebi şu an üç D Max'i üç yıllığına kiralamak isteseniz, kiralamak da demeyelim de üç yıllık desteğini almak isterseniz yüz kırk yedi bin beş yüz bir lira gibi astronomik bir fiyat ödemek zorundasınız. Hadi Adobe'de olduğu gibi aylık kiralayalım diyelim. Bu sefer de ödemeniz gereken rakam tam olarak altı bin iki yüz yirmi iki T L. Türkiye'de kaç tane freelancer altı bin lirayı ZBrush, Adobe Photoshop, Substance olmadan, ki Max kullanıyorsanız bunlar olmazsa olmaz, sadece üç D Max için verebilir? Ben veremem açıkçası. Verebilene saygı duyuyorum. İşte yukarıdaki sebeplerle Blender'ın iki sekiz versiyonu ile birlikte acı çeke çeke neredeyse sıfırdan üç D modelleme öğreniyor gibi çalışarak Blender'a geçtim. İşin ilginci benim için iki sene aralıksız Blender kullanımının sonunda tekrar üç D Studio Max'i açtığımda arayüz ve iş akışı mantığı çok büyük bir dezavantaja dönüştü. Nedir bu dezavantaj? Çevremde üç D sanatçısı arkadaşlarımla muhabbet ederken bir şekilde üç D Studio Max'i uzun süre kullanıp Maya, Blender, Cinema dört D, Houdini gibi programlara geçmiş arkadaşlarımın çoğu benim yaşadığım şeyle birebir aynısını yaşamışlar. Yani başka bir programa geçtiğiniz halde Max'i aralıklarla açıp kapayıp bir şeyler yapmıyorsanız bir iki sene sonra ister yirmi sene ister otuz sene kullanmış olun, Max ile ilgili her şey aklınızdan silinmiş oluyor. Her şeye rağmen üç D Studio Max bugün hala dünyanın en işlevsel, en yaygın kullanılan geniş bir topluluğu olan büyük prodüksiyonlarda tercih edilen, özellikle mimari çizimlerde sağladığı kolaylıklar nedeniyle eksilerinin bu tarafta nötrleyen güçlü bir programdır. Autodesk'in yaptığı üvey evlat muamelesi nedeniyle aslında kinimiz üç D Studio Max'e değil Autodesk'e. İnsan sevdiğini eleştirirmiş. Max'e olan sevgimiz hep baki kalacak. İçeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep iyi kalın.